Dökülen saçlar için çok basit zeytinyağıyla hazırlanan
Hı hı. Dökülen saçlar için hanımlar ekran başına.
<laughs> evet.
Saçlarımız mı dökülüyor? Ne yapacağız?
Evet. Hanımlara da beylere de olur.
Ah, beylere de olur.
Aynen. Malzemelerimizi söylüyorum önce.
Hı hı.
Bir yemek kaşığı zeytinyağı,
Evet.
bir yemek kaşığı bal,
Bal.
evet, bir tatlı kaşığı tarçın ve 2 adet yumurta.
Tamam. Hemen ekran görüntüsü alın ekrandan. Hemen sonra unutuyorsunuz.
Evet, yani
Sonrasında bunların hepsini özleştirecek miyiz?
bunları özdeşleştireceğiz, bunları karıştıracağız. Aslında evinde olan varsa biraz badem yağı da ben ekliyorum buna ama badem yağı çok besleyici ve faydalı.
Hı. Aa, çok iyidir. Çok besleyici. Çok.
Ama yoksa da önemli değil. Oradaki asıl etken madde zeytinyağı çünkü.
Hı hı. Diğer malzemeleri de verelim o zaman.
Şimdi bu dökülen saçlarımız için olan tarifimiz.
Tamam.
Bunu ben şimdi yapmaya başlayayım mı yoksa diğer tariflerimize mi?
Yapalım, yapalım.
Ben hemen veriyorum Gül Hanım malzemeleri.
Kalbura bastı pişene kadar.
Aynen, onları ben yapacağım. Patatesi o arada ben size söyleyeyim. Elleri nemlendirmek için demiştim ya.
Evet.
Burada da patatesin dışında yine bal kullanacağız. Biraz da süt kullanacağız.
Hı hı.
Gül Hanım, ilk malzemeleriniz neydi yapacağınız?
Bunu ilk malzemelerimi söylüyorum tekrardan. Zeytinyağımız zaten var.
Hı hı.
Gene bal var. Tarçın ve yumurta.
Tarçın ve yumurta. Bunlar zaten besin değeri de çok yüksek olan şeyler yani.
Hepsi.
Çok güzel kaliteli ürünler. Bal.
Ben şuraya yanınıza getireyim bunları, ister misiniz?
Lütfen. Aslında şimdi ben bunu yaparken bir taraftan size daha da basit bir şey anlatmak istiyorum. Bu boneyi de gerçekten onun için getirdim. Bir kap yuvarlak içine hepsini yapacağız.
Vereceğim size.
Zeytinyağı öyle bir malzeme ki tek başına bile saçlara inanılmaz bir fayda sağlıyor. Bu yanına koyacağım şeyler dökülmeyi önlemek için yaptığım ayrı bir şey. Fakat onun dışında sadece saçınızı beslemek için, hani çikolatayı böyle benmari usulü eritiriz ya.
Evet.
Tencerenin üstüne sıcağı koyup eritirsiniz ya. Zeytinyağını böyle tencerenin üstünde hafif ısıtın. Benmari usulü. Bakın bu tarif bile değil.
Çok güzel.
Sadece zeytinyağı. Çok az ısındıktan sonra parmaklarınızla alıp saç diplerinize sıcakken evet yapın.
Masaj yapar gibi mi?
Hatta böyle bone takmayın da o zaman <laughs> sıcak havlusa ütüleriz ya havluyu.
Nemlensin değil mi iyice?
Ya iyice ısınsın, o aktive olsun, o deri kan dolaşımı bir harekete geçsin.
Oh ne güzel.
Bu çok faydalı bir kere. Şimdi bunu
Bir de masaj yapar gibi de uyguladık mı böyle kafanın içi.
aynen öyle. Bunu vakit buldukça yapmanızı öneririm saçlar için.
Evet.
Şimdi bizim öbürünü yapıyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bu ikisi de zeytinyağı değil mi bunların?
Evet, ikisi de zeytinyağımız.
Evet evet. Ben ama sizin için hazırladım.
Hazır önünüzde hepsi.
Ha öyle mi? Aa tamam.
Bunlar zeytinyağımız.
Okey, süper. Ölçülere göre de yaptınız.
Hazır hazır, evet.
Aa şahanesiniz.
Vallahi
Sana çağırıyor.
ben de bunları hep üşenip göz kararı yaparım. Bir de kaşık rica edebiliyor muyum? Nereden alayım ya da?
Hemen veriyorum. Hemen buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bir yandan da ben çok lezzetli bir tavuk hazırlayacağım. O kadar pratik ki fırın kabımız
Öyle mi? Bunu da koyduk.
Hemen vereceğim ben.
o kadar lezzetli ve pratik bir tarif ki böyle çocuklar acıktı mı? Ne yapacaksınız? Dışarıdan geldiniz, telaş içinde misiniz? Hemen hemen bunu yapın efendim.
Bütün çocuklar da severler biliyorsun.
Çok çok lezzetli oluyor. Yanına bir de patates kızarttınız mı? Oo, değmeyin keyfine çocukların.
Değmeyin keyfine, aynen.
Nermin'cim tepsiyi doldurdum. Ben bunları alayım.
Tamam tatlım. Onları diğer tepside pişirelim.
Evet.
Bir saç
Baştan alalım. Saç bakımı.
bakımı ve saç dökülmesini bayağı faydası olan haftada 3 uygulayabileceğiniz bir karışım.
Hı. Hı. Hı.
Zaten malzemeleri size vermiştim daha önce.
Evet.
İçinde zeytinyağı var, tarçın var.
Bakın.
2 tane yumurta atıyorum.
Aa, yumurta var. Bu akışkanlığı.
Yumurta onun şeyi, akışkanlığı. Bayağı macunsu bir kıvam alıyor zaten.
Bak. Ay, tarçın ne güzel kokmuş.
Gözüküyor mu kamerayla bilmiyorum. Tarçın kokusu zaten, tarçını biraz kokusu içinde atıyorum. Bazen böyle küçük esanslarınız falan varsa evde atabilirsiniz o yumurtanın ve şeyin kokusunu almak için.
Hı hı.
Ve dediğim gibi badem yağı bulursanız badem yağı da böyle bir çay kaşığı kadar ilave edebilirsiniz.
Cam kase alabilir miyim?
Şimdi bu kıvama geldikten sonraki, evet,
Evet. Ben rengini çok göstermek istiyorum. Şöyle bir cam kasemin içerisine alayım.
evet,
Bakın, bakın. Gerçekten çok güzel.
evet.
Kıvamı da böyle bayağı tutucu.
Macunsu bir kıvam alıyor bu zaten.
Hı hı. Şöyle göstereyim tekrardan. Kokusu da böyle tarçını rahatsız da etmez.
Aynen, tarçın asla rahatsız etmiyor.
Peki yıkandıktan sonra yumurta kokusunu hissedecek miyiz?
Hissetmiyorsunuz çünkü artık şampuanlar o kadar güzel parfümlü şeyler var ki hissetmiyorsunuz.
Yumurta pişmesin kafamızda.
Asla bir şey olmuyor.
<laughs>
Zaten yumurta aynen öyle ama ben bütün bunları yapıyorum.
Senin saçların çok sağlıklı. Kullanıyorsun değil mi?
Bütün bunları yapıyorum.
Çok iyi gözüküyorsun maşallah.
Bunu fırça yardımıyla saç dibine sürüyorum.
Hı hı.
Ben bunu da mesela oda sıcaklığında tutaraktan hep böyle kullanacağınız tüm kremler, maskeler, benim verdiğim bütün tarifler.
Evet. Hı hı.
Hep önemseyeceğiniz şeylerden birisi sıcak sıcak, yani ılık kıvamlarda olsun. Oda sıcaklığını bir çıt üstünde sıcaklıklarda uygulayın.
Hı hı.
O zaman daha güzel vücut ısısına adapte oluyor ve daha çabuk evet fayda sağlıyor.
Evet. Çok doğru. Güzel bir yere değindin. İlk maskemiz hazır. Ben bunları böyle giderken şey yapayım.
Bunu şimdi ben saçıma uygulayamayacağım.
Kavanozlara alayım.
Evet.
Ben bunu evde uygulayayım.
Evet, yıkanma imkanımız burada olmadığı için.
Tamam.
Bunu uyguladıktan sonra şunu da size söyleyeyim.
Hı hı.
Fırça yardımıyla sürün. Saçlarınızı sanki dip boya yapar gibi aralarını aça aça sürün.
Hı hı.
Güzel ovun, evet, masaj yaparak yedirin.
Masaj yaparak.
Zaten bayağı yetiyor bu.
Evet.
Haftanın 3 günü tekrarlayabilirsiniz ve bunu yaptıktan sonra kafanıza takın bunu. Tamam mı?
<laughs> Harikasın.
Ve geçin televizyonun karşısına, dizinizi seyredin.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nı izleyin efendim.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nı seyredin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.